Şimdiki konuğumuz uzman klinik psikolog Hacer Yücetürk Şahin. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Merhaba.
Çok sağ olun.
Bugün sizlerle güvenli bağlanma hakkında biraz konuşmak istiyoruz. Bize kısacası bahsedebilir misiniz? Güvenli bağlanma nedir?
Evet, aslında çok da güncel bir konu, çok da merak edilen, bana da en çok sorulan sorulardan bir tanesi güvenli bağlanma. Güvenli bağlanma anne ve genelde çocuk arasında, bebek arasında gerçekleşir. Bazen e, birincil bakım veren dediğimiz diğer kişiler arasında da olabilir. Bebeğin e, kendisine bakım veren, e, ilgi gösteren, sevgi gösteren kişiye karşı oluşturduğu güçlü duygusal bir bağdır aslında güvenli bağlanma.
Peki hocam, güvenli bağlanma neden önemlidir? Ne zaman başlar?
Hı hı. Güvenli bağlanma aslında e, bizim tüm önümüzdeki hayatımızda e, oluşturacağımız tüm kişisel ilişkilerin, dünyaya bakış açımızın bir prototipidir. Biz eğer birincil bakım verenimizle geliştirdiğimiz bağlanma şekli güvenliyse e, tüm kişilerle de o şekilde karşımıza çıkan e, duygusal veya diğer ilişkilerde o şekilde bir ilişki geliştirme eğiliminde oluruz. Dünyaya bakış açımızdan e, kendi e, benliğimize kadar hepsini etkilemektedir aslında.
Peki bunların belirtileri nelerdir?
Güvenli bağlanmanın belirtilerini şöyle açıklayabilirim. E, veya hem güvenli hem güvensiz bağlanmanın belirtilerinden e, başlayayım. Güvenli bağlanan bir çocuk annesi yanından ayrıldığında, uzaklaştığında bir süre huzursuzlanabilir. Ama e, kısa süre sonra olduğu ortama adapte olur ve etrafı keşfetmeye başlar. Ve annesi geri döndüğünde, yani ortama tekrar geri döndüğünde annesine sarılır, mutlu olur ve annesiyle birlikte e, kucaklaşır, kucağına gider, fiziksel temas kurar ve sakinleşir. Güvensiz bağlanan çocukta iki davranış kalıbı gözlemliyoruz. Bir tanesi annesinin gidip gitmemesi e, çocuğu çok alakadar etmez. Yani annesi yokmuş gibi davranır. Annesi ortamdan gittiğinde de tepki göstermez. Ortama girdiğinde de annesi tekrar geri geldiğinde de tepki göstermez. E, diğer güvensiz bağlanmanın diğer bir şekli de anne ortamdan uzaklaştığında, yani örneğin çocuğumuzu anaokuluna verdik e, ve evimize dönüyoruz. Çocuğu kesinlikle anaokuluna sakinleştiremiyorlar.
Hmm.
Çok büyük tepkiler veriyor. Anne geri döndüğünde de sakinleşmiyor çocuk ve anneyle fiziksel temastan kaçınıyor genelde. Veya bazen kucağına gitse de hemen ayrılıyor ama kesinlikle çocuğun kaygısı ve öfkesi dinmiyor. Bu şekilde.
O zaman biz bunu güvenli bağlanma problemi olarak da nitelendirebiliriz, adlandırabiliriz, değil mi?
Tabii tabii, evet.
Peki bunları, bunlara sebep olan nedir?
Bunların birçok sebebi var. Hem anneye bağlı olan sebepleri olabilir, bebeğe bağlı olan sebepleri olabilir, çevresel faktörler olabilir. Çevresel faktörlerden başlayayım. Örneğin anne doğum yaptı, anne veya bebek veya her ikisi yoğun bakımda kalmak zorunda kaldılar ve buna bağlı olarak bir ayrılık süreci yaşadılar. Veya devam eden süreçte annenin bir rahatsızlığı oluştu, ameliyat olmak zorunda kaldı veya bir şekilde bebeğinden ayrı olmak zorunda kaldı.
Ya burada yani süreç çok erken bir dönem mi? Atıyorum ilk altı aylık döneminde de ya da bir yeni doğan döneminde de ayrı kalabiliyor ya da ilk altı ay döneminde de ya da daha ileri yaşlar, iki yaş, üç yaş.
Çok haklısınız.
Ya buradaki süreç ne zaman başlıyor bu bağlanma süreci?
Yani ne zaman, nasıl kazanılır?
Ne, ne zamandan sonra alert olmalıyız?
Hı hı. Yani şöyle aslında e, güvenli bağlanma e, böyle birkaç ayda oluşan bir şey değil veya birkaç ayda kaybolan bir şey de değil ama e, ilk bir yılda anne ile çocuğun yirmi dört saatten fazla ayrı kalmaması lazım. Bu güvenli bağlanmayı baltalayan e, bir durum aslında. Onun haricinde e, uzun ayrılıklar e, yine güvenli bağlanmayı baltalıyor. Diğer e, bir önceki soruya dönersek çevresel faktörlerden e, anneyle olan ayrılıktan, annenin veya çocuğun yoğun bakımda kalma sürecinden bahsettik. Diğer bir tanesi, diğer bir çevresel faktör güvenli bağlanmayı baltalayan çocuğun e, ihmal veya istismar edilmesi, e, terk edilmesi anne veya baba tarafından, her, herhangi bir ebeveyn tarafından veya her ikisi tarafından terk edilmesi bu ve bunun çocuğun tabii ki bir şekilde haberdar olması. Çocuğa bağlı e, birkaç tane de özellik söyleyeyim güvenli bağlanmayı zorlaştıran. Zor mizaçlı çocukların yüzde otuz beşi zor mizaçlıdır. Zor mizaçlı çocuklar e, güvenli bağlanma konusunda biraz zorlanabilirler. E, diğer bir konu yeme ve uyku sorunu olan çocuklar da e, bağlanmada biraz zorlanabiliyorlar. E, anneye bağlı e, zorluklar, annenin uzun süre postpartum depresyon e, sürecini tek başına e, atlatıyor olması, annenin e, sınır veya psikotik yapıya e, sahip olabilmesi yine bağlanmayı baltalayan e, faktörlerden bazıları.
Ama şimdi şöyle bir şey de olabilir. Mesela bir sene içerisinde dedik ya yirmi dört saatten fazla ayrı kalmaması gerekiyor.
Hı hı.
Tamam, biz her türlü kurala uyduk ama bazen de güvenli bağlanma olmuyor, değil mi?
Hı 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 hı.
Peki bunların sebepleri nelerdir ve bunların belirtileri nelerdir? Anne bütün görevini yapıyor, çocuğuyla birlikte gerekli bütün işlevi yapıyor. Ama bazen işte güvenli bağlanmayı göremiyoruz. Bunlar, burada gördüğünüz belirtiler nelerdir?
Ee, güvenli bağlanma ile ilgili şimdi anne e, sadece e, bizim çocuğa olan görevimiz sadece doyurmak, altını e, temizlemek, banyosunu yaptırmak değil. Çocuk doğduğunda aslında e, özellikle ilk altı ay e, yoğun dünyaya e, alışma, e, çünkü çok güvenli bir ortamdan, anne karnından bir anda e, kaos diyebileceğimiz bir ortama dönüyor. Birçok e, fiziksel uyaranla karşılaşıyor çocuk. Anne karnında bunların hepsi hekim olduğunuz için biliyorsunuz.
Maskelen.
Evet, e, çok ciddi bir e, perde var, çok ciddi e, önde bir set var. Ama dünyaya geldiğinde çocuk e, bir anneden ayrılmanın, güvenli ortamdan e, ayrılmanın sebebiyle çok ciddi ve kaygı, stres yaşıyor. Ve eğer e, bu süreçte anne çocuğu yeterince sakinleştiremezse, duygularına çocuğun e, uygun tepkiler veremezse, mesela şöyle yapabiliyoruz. E, çocuk ağlıyor, e, hanimiş benim yavrum, ne kadar komiksin, ne kadar güzelsin, ama aslında orada onunla empati yapmamız gerekiyor. Yani çocuk üzgünse, ağlıyorsa, kaygılıysa e, biz onun dikkatini dağıtarak veya e, onun duygusuna çok e, ters bir e, davranış göstererek onu aslında anlamamış oluyoruz. Bir diğeri, özellikle ilk altı ayda e, çocuğun bu kaygılı ve stresli olduğu dönemde biz anneler olarak çocuk çocuklara zihin yapımızı ve ruhsallığımızı aslında ödünç veriyoruz. Yani e, çocuklayım ben, kucağımda emziriyorum ama aklım çok başka bir yerde. E, göz teması çok fazla kurmuyorum. E, gülümsemiyorum, çok fazla okşamıyorum. Aslında bir nevi depresyondayım belki. E, kendi zihin yapımı, kendi ruhsallığımı ilk altı ayda ona ödünç veremediğim zaman çocukta ciddi boşluklar oluşabiliyor.
Peki bu güvenli bağlanma kaç yaşına kadar oluyor?
Aslında çok güzel bir soru. iki yaşına kadar devam ediyor. Tek bir bileşeni yok. Ee, sadece emzirme veya emzirmeme veya sadece ten teması, bunların hepsinin bir bütün olması gerekiyor.
Ten.
Mesela tabii tabii özellikle babaların yeri çok e, önemli.
Yani çocukla oynamak bile çok kıymetli belki.
Aslında babalar e, da e, işin içine girdiği zaman çocuğun e, ebeveynlerine olan e, güveni daha da fazla artıyor. Bazen de emziremeyen anneler e, işte benle çocuğum arasında güvenli bağlanma olmayacak mı diye bana soruyorlar. Benim onlara önerim e, dediğiniz gibi ten teması, göz teması çok önemli. Ama yeni doğanda, yeni doğanın anneyi en iyi görebildiği açı emzirme açısı. Emziremiyorsak bile e, çıplak tenimizle bebeği bu şekilde yaklaştırıp emzirme açısından, emzirme açısında tutup onunla temas kurmak, iletişim kurmak çok önemli.
Ee, peki bu aslında birçok kadının merak ettiği bir soru. Çalışan anneler.
Hı hı.
Anne çalışıyorsa bu çocuğu nasıl etkiliyor?
Ee, teşekkür ederim bu sorunuz için de. Bu da bana yine çok gelen sorulardan bir tanesi. Çocuklar aslında saat tutmaz. Bu hem babalar için hem anneler için geçerli. Ee, çocuklar saat tutmadığı için biz eve döndüğümüzde, e, çocuğun ihtiyacını gözetip o gün bize ne kadar ihtiyacı var? Yani evimiz dağınık olabilir, yemeğimiz olmayabilir belki. Ama çocuğun ihtiyacı kadar onunla vakit geçirebilmek, ona zaman ayırabilmek. Çünkü çocuk saat tutmuyor. Önemli olan süreden ziyade onunla geçirdiğimiz zamanın kalitesi. O yüzden de eve döndüğümüzde Hı hı, tabii tabii evet.
Onda açılan duygusal boşluğu doldurabilmek.
Onu telafi edebilmek kesinlikle.
Peki hocam özellikle o bebeklik döneminde işte çocuğun odasını bir an evvel ayırın ya da hayır işte çok uzun bir süre birlikte yatın ya da bu çok işte büyüklerimizden de bir telkin yoluyla da öğreniyoruz bazı şeyleri ya da daha önce bebeği olmuş yakınlarımızdan, arkadaşlarımızdan işte çocuğu çok kucağına alma ya da aksine hep kucağında tut.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya bu süreci nasıl yönetmeliyiz?
Hı hı. Ee, aslında çocuğun, e, ihtiyacı kucak. Ee, çocuk kucağa alışmaz. Zaten ihtiyacı kucaktır. Özellikle bu ilk başta evet, evet, evet.
Yanlış bir cümle.
Ee, ve
O ten temasını hissetmesi gerekiyor, kokuyu hissetmesi gerekiyor aslında.
kesinlikle, kesinlikle.
O zaman kendini aslında güvende hissediyor biraz da.
Hı hı, hı hı. Ve çocuk bize ne kadar çok bağlanırsa bizden o kadar kolay ayrışabilir. O yüzden ilk iki yıl ben anne, e, ve çocuğun beraber yatması gerektiğini düşünüyorum ve aslında birçok araştırma, birçok yayın da artık bunu destekliyor.
Hı hı.
Yani iki yıl boyunca anne ve çocuğun yataklarının ayrılmaması, odaların ayrılmamasını destekliyor.
Aslında bu da işte doğru bilinen yanlışlar kategorisine giriyor.
Hı hı, kesinlikle çok haklısınız.
Yani uyku sürecinden oyun sürecine kadar özellikle ilk iki yaşta ne kadar çok temas ve ilişki fazlaysa uzun dönemde çok da sağlıklı hem psikolojik hem bedensel sağlıklı bireyler yetiştiriyoruz sanıyorum, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Çünkü çocuk bize bağ-, bağımlı olmuyor aslında. Bağ, e, bağlanma ve bağlılık birbirine çok fazla karıştırılıyor. Ya, odasını ayırmazsan sana bağımlı olur veya çok kucağına alırsan alışır. Ama çocuk zaten bize güvendiği zaman, e, orada bir güvenli liman var. E, ben anneme güveniyorum veya ben babama güveniyorum dediği zaman bize bağımlı olması zaten imkansız.
Peki güvenli bağlanmayı destekleyebilecek ne gibi önerilerde bulunabilirsiniz bizlere?
Ee, çocuğun özellikle sıfır iki yaşta hayatında sabit figürlere aslında ihtiyacı var. Bazen işte bir ay anneanne geliyor, bir ay babaanne geliyor, bir ay teyze gelip bakıyor. Bunu çok ilk iki yılda çok önermiyoruz. Aynı şekilde bakıcıların da çok sık değişmesini ilk iki yılda çok önermiyoruz. Yine anneyle uzun ayrılıkları kesinlikle önermiyoruz. Ee, evden işe giderken hepimiz çalışan anneleriz. Böyle parmak uçlarımızda kaçarcasına uzaklaşmıyoruz. Çocuğa mutlaka bunu açıklamamız gerekiyor. Çocuk bizim işe gideceğimizi, ve döneceğimizi ve kiminle kalacağını bilmek ister. Çocuğa şöyle bir açıklama yapabiliriz. Anneciğim ben işe gidiyorum, sen bugün anneannenle kalacaksın biliyorsun. Bütün gün ben işte seni düşüneceğim sık sık ve akşam seninle tekrar buluşacağız şeklinde bir açıklama yapılabilir. Ee, diğer önemli nokta çocuğun evde kendi evinde bakımını öneriyorum. Mesela anneanne evine götürülmesini değil, çünkü çocuğun e, güvenli alanı kendi evidir. E, bakım verecek kişinin e, bizim evimizde çocuğa yine bakması önemli. Babaların e, burada rolü çok fazla. Babaların da çocuğa bakım vermesi, iletişim kurması e, önemli. Diğer bir e, önemli nokta masaj. El ve ayak masajı yine güvenli bağlanmayı ten teması sebebiyle güçlendirir. C oyunları yine güvenli bağlanma açısından yapılabilecek e, faktörler arasında.
Bugün bize konuk olduğunuz için, e, sorularımızı yanıtladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Her Şeyden Önce programının sonuna geldik.
Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için doktorunuza başvurun.
Yepyeni konular ve konuklarla buluşuncaya dek her şeyden önce sağlık diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.